Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün sahil kentteyiz. Ee, çok tatlı, çok sevimli. Benim daha önceden de e, tadilatları olurken ki gördüğüm e, müstakil evimizin çekimlerine geldik. Hemen böyle bahçeden ben size bir giriş yaptım. Aslında şuradan aradan da e, ana yolu oradan ama birçok yerden böyle site içi diyebileceğim bir konumda ama e, hepsi kendine müstakil bahçe alanları. Hemen böyle girişte bir kamelyamız var. Tabii şu anda kış mevsiminde olduğumuz için e, buraları çok daha yeşillikli ama şu anda bu durumda. E, burası ekme biçme alanımız. Buradan biraz önce size bahsetmiştim ya. Şimdi burada arada bir inşaat var. O yüzden e, bu kapı kapalı. E, şuradan da ana yoldan hemen e, Carrefour'un olduğu yerden bir dakika yürüme mesafesinde evimizin bulunduğu yer. Burada böyle bir depolama alanımız var. Ee, bir evde olması gereken bence en önemli alan ardiye alanı dediğimiz. Burada bahçemiz gayet geniş. iki yüz on metrekare bu site içerisindeki e, şeyde iki yüz on metrekare tapuda kendi alanımız var. Evimizin içi de gayet geniş. Şöyle göstereyim. Üst tarafımız farklı bir siteye ait ve orası yol olduğu için yine çok e, açık, ferah, önü kapanmayacak bir yer. Şöyle hemen göstereyim ben size. Evimizi de en azından dışarıdan bir görmüş olursunuz. Komple tadilatı yapıldı. E, şu anda yine dediğim gibi kış mevsimi olduğu için aslında çok bakımlı, çok güzel ama budamalarımız yapılıyor. Şöyle arka tarafa geldiğimizde mangal alanımız, bir buçuk tonluk, bir tonluk bir su depomuz var. Evimizde ısı pompası var. Yaz kış oturuma müsait. Isı pompası olduğu için. Evet, şöyle dolaştık arkadan. Biraz önce başladığımız yer burası. Ben arka taraftan dolaştırdım sizi. Bakın şöyle çok güzel de bir girişi var. Şimdi evimize giriş yapalım. Yaklaşık olarak e, taban alanı elli beş metrekare civarında. Girişte hemen sağ tarafta portmantosu var. Böyle. Sağ tarafımızda bir ufak lavabomuz, tuvaletimiz.
Yine sol tarafımızda oturma alanımız. Yerler özel olarak yapıldı. Rabıtadır. Evdeki görmüş olduğunuz her yer komple tadilattan geçti ve özel, gerçekten e, özel olarak yapıldı. Çok özenle, keyifle seçildi. Şöyle söyleyeyim. Kaloriferle demiştim. Isı pompamız var. Keyif olarak bir sobamız var. Mutfağımız bu şekilde. Alayım şöyle daha. Burası aslında bir dolap ama çok da açmak istemiyorum ama şöyle bir ardiye alanımız aslında burası. Ee, burada da bir buzdolabımız var. Genişliğini göstermek istediğim için size sayıyorum. Açık mutfak ama siz isterseniz kapatabilirsiniz. Ama bu güzelliği kesinlikle bozmanızı istemem. Benim çok e, keyif aldığım, sevdiğim bir ev burası. Şöyle hemen kışın kış bahçesi olarak kullanabilirsiniz. E, giyotin camdır. Yazın açıp komple e, balkon olarak keyfini çıkartabilirsiniz. Ben şimdi e, açmıyorum hiç, zaman kaybı olmasın diye. Bu arada yine perdelerimiz otomatiktir. Kapatıp güneş ışığının gelmesini istemediğiniz zamanlarda kapatabilirsiniz. Çok keyifli bir alan. Komple bahçenize bakıyorsunuz buradan. Evet, şimdi üst kata çıktığımda merdivenler de hep ahşaptır. Bunların hepsi yeni yapıldı. Evet, üst katta üç tane odamız var. Bir tane de banyomuz var. Şöyle göstereyim size banyomuzu. Burası bir odamız üst kattaki. Hem buradan hem yan odadan balkona çıkış var. Evet, bu da ikinci odamız. Odaların büyüklükleri bakın gayet ideal. Çift kişilik yatak, dolaplar sığmış. Şimdi şöyle balkonumuzu da göstermek istiyorum. Evet. Diğer odadan da çıkış var demiştim. Gayet geniş. Böyle L dönüyor. <clears throat> Bahçe alanımız hem burada hem burada bahçe alanımız var. Buradan ben denizi görüyorum. Aslında hem buradan hem buradan Ama tabii öyle çok net, çok yakın bir deniz manzarası değil. Hemen yan tarafı da size göstereyim üstten ki hani ferah olduğunu görebilin diye. Yani en yakın yapı şöyle şu mesafede. Bu taraf gayet ferah. Evet, sitenin bu tarafına baktığımız zaman evler olmuş olabilir. Ama siz şu açıdan oturduğunuzda önünüz açık, ferah. Evin içi zaten e, gayet ferah. Siz de videoda bunu görmüşsünüzdür zaten. Gayet ışık alan, güneş alan bir ev. Bakın içerileri çok ferah. Aydınlık, sıkıcı, boğucu evlerden değil kesinlikle. Burası da ana yatak odamız. Şöyle göstereyim. Gerçekten özenilerek yapılmış. Bu buraya sabit bir dolaptır. Hemen size şunu da göstermek istiyorum. Burası sürgü kapısı olan ebeveyn banyosu aslında. Bu da güzel bir detay evimizle ilgili. Ee, yerimiz Carrefour'a bir dakika yürüme mesafesinde. Sahil kentteyiz. Carrefour'a bir dakika yürüme mesafesinde, Şirin kenti geçtikten sonraki olan Carrefour'a, yani alışveriş merkezlerine, sahile yürüme mesafesindesiniz. Ee, bulunduğumuz konum itibariyle kalabalıktan uzak, sakin, sessiz bir yaşam istiyorsanız eğer, e, bu evimiz tam size göre. Bu arada istenirse eğer üçüncü kata, yani çünkü gizli çatı var. Üçüncü kata da e, bir çıkma yapıp teras olarak değerlendirebilirsiniz. Teras yaptığınız zaman zaten deniz ayaklarınızın altında olacaktır. Yani çok açık ve net bir manzaraya sahip olabilirsiniz. Ee, onu da şöyle göstereyim. Evin dışından bir merdivenle üçüncü kata çıkış yapabilirsiniz. Şöyle gizli çatı var ee, evimizde. Dediğim gibi siz de böyle sakin, sessiz, doğayla iç içe bir ortamda yaşamak istiyorsanız, ama müstakil olsun, e, bahçeli olsun, ben hem bahçeyle uğraşayım, e, hem de böyle biraz emekli hayatı yaşayayım istiyorsanız eğer, sahile mesafesi, alışveriş merkezlerine mesafesi açısından e, hem çok yakın hem de sakin bir yer düşünüyorsanız eğer, bu e, ilanımız tam size göre, bu evimiz tam size göre. Daha detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. İletişim numaralarımız e, mevcut sayfamızda. Her türlü detay için bizleri arayıp bilgi alabilirsiniz. Bizleri, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler diliyorum.